Olmak istiyorum yani
Daha var. Şimdi diyeceğim o hani
Bunu saklayacağım mı sen?
Ya bu atacak bir bakar.
Nereden geldiniz?
Kahramanmaraş Elbistan'dan geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Abi röportaj için var mı?
Şey, biraz
Bir sonra alabilirim. Uzun süre kaldı.
Nesibe General.
Kahramanmaraş Elbistan'dan geldik. Eşimin adı Üzeyir General.
Hı hı.
Evimiz ağır hasarlı, giremiyoruz şu an.
Hı hı.
Sokakta kaldık, buraya geldik. Burada da kalacak yerimiz yok.
Hı hı.
Sağ olsun hastane birkaç gün müsaade ediyor. Yani bugüne kadar da bizi idare ettiler doğumdan beri. Bundan sonra da idare edecekler ama bebeğimle nereye gideceğimizi gerçekten bilmiyoruz.
Hı hı.
Sokakta kaldık.
Hı hı.
Gidecek yerimiz yok. Eve alsalar bile gidebileceğimizi sanmıyorum. Yani bu psikolojiyle nasıl girebiliriz ki eve?
İlk çocuğunuz herhalde.
İkinci çocuğum. Bir çocuğum daha var. O da babaannesiyle kayınvalidemler de otelde kalıyor. Oteller de çıkartıyor şimdi.
Hı hı. Peki
37 haftalık hamileydim. Bebeğimin de gelişim geriliği vardı. Ya o halde deprem atlattık. <laughs> Büyük kızım ya çadırda su diye ağladı. Bir yudum su bulamadık. Sabaha kadar çadırın içinde su diye ağladı. Ne bir ekmek bulabildik ne bir su bulabildik. Burada başladı bebeğim. Burada doğum yaptım ben. Ya çadırda oradaki durumlar kötü olduğu için sağ olsun bir yakınımız geldi aldı bizi. Şu an telefonları da açmıyor. Ortada kaldık. Nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Bebeğim sarılık geçirdi. Daha az önce giydirdik. Işığı az önce kapattılar. Adını İkra koyacağız. Henüz daha kimliği bile çıkartamadık. Eşim de doğuda görev yapıyor. Diyarbakır Lice'de. Asker.
Burada mı?
O da geliyor.
Ha, gördün mü hiç bebeğini?
Hayır, görmedi. O da göremedi. Daha biz hastanedeyiz.
Hı hı.
Gidecek yerimiz de yok. Nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Bir çocuğum da şu an otelde. Annem bakıyor, kayınvalidem. Onlar da şimdi çıkacak. Onlar nereye gidecek bilmiyoruz. Gidecek gibi yerimiz de yok. Oradakilerin hepsi bizim yakınımız. Hepsi bizim insanımız.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hala göçük altında olanlar var. Çıkartılmayanlar kepçeyle alıyorlarmış.
Birçok hastamız kurumumuza başvurdu. İlgili bölümlerden ortopedi, beyin cerrahisi, travma hastaları. Tabii bunların da bir kısmı doğum hastalarıydı. Normal doğum süreçlerini orada takip eden hastalarımız deprem süreciyle bize başvuruları oldu. Toplamda 6 hastamız bizde doğum yaptı. 4 tanesini sağlıklı biz taburcu ettik. 2 hastamız şu an doğum süreci sonrasında takipleri yapılıp taburcu edilmesi planlanıyor. Bir tane hastamızın da bebeği doğum sonrasında sarılık geliştiği için normal yeni doğan sarılığı yeni doğanda takip ediyoruz. Bebeklerimiz gayet iyi, yani elimizde hiçbir sıkıntı problem yok. Tabii ki yani psikolojileri bir miktar sıkıntılı durumda. Onlara destek olmaya çalışıyoruz her türlü. Hem bizim psikiyatri servisimizle hem sosyal hizmetler, diğer destekler açısından. Şu an genel durumları iyi tabii, o travmayı hep yaşıyorlar. Biz de onların bu dertlerin, sıkıntılarına ortak olmaya çalışıyoruz. Ama genel durumlar gayet iyi, problem sıkıntı yok. Yani preterm doğum, bir tane hastamız doğum yaptı ama bebek de şu an iyi. Herhangi bir sıkıntı, problemle şu aşamada biz karşılaşmadık doğumlarla alakalı. Sonrasında da bize bazı talepler geliyor. İşte ister istemez kalacak yerle ilgili sıkıntılar olabiliyor. Onlarla alakalı da sağ olsun yönetimimizle beraber hastalarımıza destek olduk. Diğer idari birimlerimizle de görüşüyoruz. Valilik ve diğer idari birimlerle. Onların da hem bizim yurtlarımızda, diğer yurtlarda veya bizim sosyal tesislerimizde kalma imkanları sağlıyoruz. O bakımdan biz elimizden gelen her türlü desteği hem tıbbi açıdan hem sosyal açıdan sağlamaya çalışıyoruz. Şu an görebildiğimiz kadar bir sıkıntımız yok tıbbi anlamda. Yani süreç devam ediyor şu aşamada. Yeni gelen hastalarımızı da bekliyoruz. Tüm branşlarımıza doğum, işte travma, ortopedi, beyin cerrahisi, diğer branşlar. Bir de kronik hastalıkları olan hastalarımız var. Onlar da bakım amaçlı bize başvuruyorlar. Onların bakımları özellikle tıbbi onkoloji, kanser hastaları. Orada süreçleri kesilmiş bazı hastalarımız var. Onları elimizden geldiğince süreçlerimizi aksatmamak açısından. Sağ olsun tıbbi onkoloji hocalarımız canla başla çalışıyorlar. Hasta sayımız bayağı arttı bu konuyla alakalı. Yani biz elimizden geldiğince hem akut süreçte, işte doğum gibi süreçlerde hem de devam eden kronik süreçlerde hastalarımızı takip ediyoruz.